Bu bir delilik.
İzleyiciler için.
Hayır.
Bugün ben ve arkadaşlarım yüz mitos yok etmeye kararlıyız.
Yeah!
Bizimle özel bir misafir olacak.
Bodybuilder!
Hadi başlayalım.
Hadi gidelim.
Yapıştırıcı tuzak bir insanı yakalayabilir mi? Nasıl çalışıyor arkadaşlar? O çok yapışkan. Acaba beni yakalayacak mı yoksa yine kaçabilecek miyim? Her şeyin doğru bir şekilde yapılacağından eminim.
Hadi.
Hızlan Vlad.
Hadi Vlad, daha hızlı. Durma.
Michael, şimdi sen.
Hazır mısınız? Başardım. Vay be!
Wow. Bu gerçekten çocuk oyuncağı. Ben koşmayacağım.
Belki ona yardım ederiz.
Bu zor olduğu ortaya çıktı.
Matthew, bırak elini.
Mit doğrulandı.
Mit doğrulandı. Sonraki efsane ketçaba soda eklersek patlayacağını söylüyor. Ama gerçekten öyle mi? Şimdi göreceğiz.
Biraz endişeliyim Vlad.
Ne var?
Daha fazla eklemek gerekiyor. Güvenliği unutmayın.
Bağlanın.
Shake!
üç,
üç, iki,
İki, bir.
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 Ne kadar ketçap?
Bu harikaydı. Mit doğrulandı.
Efsane doğrulandı.
Hadi bir sonraki konuya geçelim. İki kitabı birleştirirseniz onları ayıramazsınız. Ne kadar denerseniz deneyin mümkün değil. İnanmıyorum.
Hazır mısınız?
Hadi çocuklar, daha güçlü. Bekleyin çocuklar. Bir vücut geliştirmeciyi çağıralım.
O bunu yapamaz.
Sana yardım edebilir miyim?
E, evet.
Evet.
Hadi deneyelim.
üç, iki, bir.
Başardım.
Mit yok
Yok edildi.
Mit yok edildi.
edildi. Su içine bir şey eklenirse sertleşir.
Nişasta ve su birlikte.
Yardımcı nerede?
Önce biraz su eklemek gerekiyor.
Ekleme?
Evet. Çünkü eğer önce nişasta eklersen o sadece sertleşir.
İlginç, ne olacak?
Bunu karıştırmak lazım.
Evet. Bu bir şeye benziyor.
Bir şey yapışkan.
Katı su.
Evet, bu gerçekten çalışıyor.
Ambalaj kağıdı birini durdurabilir. Bunun gerçek olduğunu düşünmüyorum. Bir katmanla başlayalım. Hadi başlayalım.
Üç, iki, bir.
İki, bir.
Hadi.
Bu kolaydı. Beş kat deneyelim. Bakalım yine aynı sonucu alacak mıyız? Hızlan.
Bir tane daha ekleyelim.
Haydi daha fazla. Beş lazım.
Üç, iki, bir.
Üç, iki, bir.
Koş Vlad.
Bu gerçekten çok kolaydı. Şimdi yirmi kat deneyelim.
Şu anda onun yapamayacak. Şu anda onun yapamayacak.
Üç.
İki, bir.
Bir.
Bu zorlayıcıydı ama bitti. Efsane yıkıldı gerçekten. Bir yumurtayı sirkeye koyarsanız lastik gibi olur diye bir efsane var. Sadece on altı saat sonra. Asistan, şimdi dikkatlice sirke dök. Kötü kokuyor.
Evet.
Koruma açıldı. Şimdi bekleyelim.
Altı saat sonra.
Her şey kaynıyor ve sanki yanmış gibi görünüyor. Bekleyin çocuklar, buna bakın.
Bu ne? Harika görünüyor.
on saat sonra döneceğiz.
Yaklaşık on saat sonra.
Tamam, on altı saat geçti onu sirkeye koyduğumuzdan beri. Asistan, yaklaş. Sadece onu korumasız dokunmayın.
Bak, o zıplayan bir oyuncak gibi.
O çok yumuşak.
Bana denememe izin ver. Elimde bir yumurta gibi hissediliyor.
Oh, wow. Mit onaylandı ve aynı zamanda tamamen yıkıldı. Sonraki efsane, metal dedektörüyle hazine bulabileceksin.
Belki zengin oluruz.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Sadece altın bulmak istiyorum. Gümüşe ihtiyacım var.
Başarılı olup olmayacağımdan emin değilim. Bunu nasıl yapacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bunun işe yarayacağından da hiç emin değilim. Ah, bekleyin. Orada bir şey var gibi görünüyor. Çocuklar, sanırım bir şey buldum. Buraya gelin.
Nerede?
Kazmalıyız.
Bu sadece bir kutu.
Ah, arkadaşlar, bunu çöp kutusuna atıyorum. Asla çöp atmayın.
Benim düşüncem, otların içinde yine hiçbir şey bulamayacağız. Ben gideceğim ve kumun olduğu yerde deneyeceğim. Arkadaşlar, buraya gelin. Sanırım bir şey buldum. Sinyal güçlü. Taşların altında. Bu sadece eski bir madeni para. Hangi yıl?
bin dokuz yüz yetmiş yedi.
Gerçekten eski.
Arkadaşlar, araştırmalarımıza devam edelim.
Gidelim.
Biliyorum ki plajda çok ilginç şeyler bulabilirsiniz. Çocuklar gelin, burada çok güçlü bir sinyal var. Orada ne olduğunu bilmiyorum. Burada çok güçlü bir sinyal var.
Ben çok zengin olmak istiyorum.
Orada bir şey var.
Bir şey bulmuş gibi görünüyoruz.
Bu nedir?
Bunu açalım.
Bu ne? Abone olun.
Abone olun.
Çocuklar bunu hemen yapın.
Bu bana başka bir efsaneyi hatırlatıyor. Yani videoya aynı anda abone olamayacağınız ve beğenemeyeceğiniz hakkında. Bunu çözmeniz gerekiyor. Tamam çocuklar, sıradaki efsane. Hadi gidelim.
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 Evde dev bir slime'ı yapamazsınız. Ama şimdi bunu kontrol edeceğiz. Bize kutuya şeffaf yapıştırıcı dökmemiz gerekiyor. Tıraş kremi ver.
Ekle.
Başlıyoruz.
Bu karıştırılması gereken bir kremaya benziyor.
Bu şimdi garip görünüyor. Bizim herhangi bir boya var mı?
Tam cebimde bir boya var. İşte burada.
Biraz daha ekle.
Görünüşe göre pembe olacak.
Bu slime'a benzemiyor. Bir şeyi unuttuk gibi görünüyoruz.
Evet.
Aa Michael, orada.
Bir saniye. Karıştır, karıştır.
Vay be.
Bu gerçekten eğlenceli. Arkadaşlar slime'ımız sonunda oldu. Efsane tamamen yıkıldı. Bekleyin çocuklar, onu süslememiz gerekiyor.
Karıştır.
Bunu karıştır. Sonraki efsane. Bana uçabileceğim söylendi.
Lütfen yapma. Efsane yok oldu. Lütfen.
Bu mit yıkıldı.
Şimdi benim sıram.
Uçmak için yap. üç, iki, bir. Uç. Arkadaşlar, efsane. Şemsiye ile uçmak mümkün.
Şemsiyeye bakın. Efsane
Mit yok edildi.
Mit yıkıldı.
yıkıldı.
Vay canına! Bu laboratuvarımızda yaptığımızdan yüz kat daha fazla.
Arkadaşlar halterle başlayalım.
Evet. O boğuluyor.
Biri bana yardım etsin.
Daha hızlı temizleyin.
Başardım.
Bu garip ve tiksindirici. Mettin, bu şeyin üstünde koşabilir misin?
Bilmiyorum ama deneyeceğim. Hadi gidelim.
Hayır.
Vlad sıkıştı.
Efsane onaylandı.
Takıldık.
Bir sonraki efsane.
Sonraki efsane.
Mentos ile gazlı içecek su altında çalışır. Bana Mentos verin. Bu çalışıyor.
Bu çalışıyor. Vay.
Mit onaylandı.
Mit onaylandı.
Bunu içeceğim.
Orbizlerle dolu havuzda M M D'ms'i bulmak imkansız. üç iki bir.
Burası derin.
Orada ne var?
Ben bir şey buldum. Buldum. Ben M M D'ms'i buldum. Efsane yıkıldı. Bir sonrakini deneyelim.
Sonraki efsane. Sadece sakız kullanarak bir botu onarmak mümkün. Efsane onaylandı. Bu çalışıyor.
Mit onaylandı mı?
Evet.
Ben burada delik açacağım.
Hayır, sakızım düştü.
Bu çalışıyor.
Mit doğrulandı.
Mit doğrulandı.
Sonraki efsane, uçabilirsiniz. Balonları denedik ve bu işe yaramadı.
Şemsiyeler. Ve bu işe yaramadı.
Bu yüzden buraya başka bir seçenek denemek için geldik.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Bu bir uzay giysisi gibi görünüyor. Hadi giyelim. Bize garip geliyor ama denemeliyiz.
Sadece sizin için çocuklar.
Efsane on doğrulandı. Gerçekten uçmak mümkün. Bu inanılmazdı.
Yorum bırakın. Bunu yapmayı dener miydiniz? Benim için çılgınca hoşuma gitti.
Ve bana eğer örtüyü yeterince hızlı çekersen hiçbir şey düşmez. Ve bunu nasıl yapacağımıza dair bir fikrimiz var.
Hadi deneyelim.
Bana uzaktan kumandayı ver. Çocuklar başlıyoruz.
üç, iki, bir, üç, iki, bir.
İki, bir, üç, iki, bir.
Hadi.
Hadi.
Mit
Mit yok
Mit yok
yıkıldı.
edildi.
edildi.
Bu son efsane. Çünkü bugün çok şey kontrol ettik. Videonun hemen altında kırmızı düğmeye basın eğer başarabilirseniz. Abone olmalısınız, videoya beğeni bırakmalısınız ve zile tıklamalısınız. Umarım beğenmişsinizdir.
Ben bunu aboneler için yapacağım.
Hayır.